Peki bu kadar basit bir sistem nasıl olur da tutukluk yapar? Şimdi gelelim tutukluk sebebine. Birincisi, şarjördeki şu dipçikteki yay eğer güzel bir yay değilse ve yağlı değilse zaten ilk kurma kolunu çekip mermiyi namluya sürdüğümüzde bu bolt takımı oturmaz. Yani bu iğne tertibatı tam oturmaz. Ne olur? Şu şekilde açıkta kalır. İkincisi, hadi oturdu diyelim. Bir şekilde bu oturdu yerine. Oturduktan sonra tetiğe bastık, fişeği ateşledik. Fişekten sonra şöyle göstereyim. Şu namluda gaz tahliye yeri vardır. Tekrardan mekanizma kendini kursun diye. Burası tıkalıdır. Hadi burası da açık diyelim. Hatta şunu çıkartayım direkt ben. Orası açık olsa dahi şu gaz odası, gaz pistonu dediğimiz yer. Burası buradan çıkan fişeğin barut gazıyla bu açılıp kapanan bir sistem. Bu açılıp kapandığı için bu açıldığı zaman bolda vuruyor. Eğer bunun içi şu anki gibi temiz ve yağlı değilse veyahut da şuradaki contalarda bir sıkıntı varsa, mesela bu contalar serttir şimdi. Bu contalar yerinden oynarsa bu açılıp kapanırken yani şöyle yarım kalır. Veyahut da tam hareketini gerçekleştirmez. Tam hareketlerini, hareketini gerçekleştirmediği için de bolta vurmaz. Bu fişeğin barut gazıyla. Bolta vuramadığı için de mekanizma geri kendini kurmaz. Hadi diyelim bu çalıştı. Mekanizma kendini kurmaya çalışıyor şu anda. Mekanizma gitti. Yaya çarptı. Yay geri gitti mekanizmayı. Bu boltun tırnakları var. İğne tertibatının içinde tırnaklar var. Eğer bu tırnaklar aşınmış bir tırnaksa bu namlunun içindeki fişeği birinci çekmez. Çekmediği için de fişek namluda kalır, patlamış fişek. Bu sefer ne olur? Bu gider. Şarjördeki ikinci fişeği geri çekmeye çalışır. Ne olur? Bundan sonra tutukluya sebebiyet verir. O yüzden bu kadar basit bir çalışma sistemine sahip bir tüfeği bakımlarını aksatmayalım. Ve gerekli kontrolleri de muhakkak sık sık yapalım. Mesela benim tüfeğim daha yeni temizledim ben. Şu an kasa içi temiz. İğne tertibatı tertemiz. Özellikle gaz odası, gaz pistonu tertemizdir. Yağlı ve parlaktır.